Herkese merhaba. Mobil Dünya Kongresi için Barcelona'dayız ve L G G altı şu anda elimizde. L G'nin dün duyurusunu gerçekleştirdiği L G G altı amiral gemisi G serisi telefonlar içerisinde farklı bir yere oturuyor. Birçok açıdan L G G altının seleflerinden farklı olduğunu söylemek mümkün. Öncelikle L G G altı elimize aldığımızda gayet hafif ve kompakt, ele rahatlıkla oturan bir cihaz hissini verdiğini söylememiz gerekiyor. Halbuki bu telefonda beş nokta yedi inçlik bir ekran var. on sekize dokuz gibi sıra dışı bir görüntü oranına sahip olan bu ekran ince ve uzun bir formda. Bu da telefonun çok daha rahat şekilde taşınmasını olanak sağlıyor. Tabii ki ekranı çevreleyen bezelin, çerçevenin de bir hayli ince tutulduğunu, ön yüzün büyük bir çoğunluğun ekranı kapladığını söylememiz gerekiyor. Ekranın iki bin sekiz yüz seksen çarpı bin dört yüz kırk gibi yine sıra dışı bir çözünürlüğü var. L G yarattığı alanı daha fazla pikselle dolduruyor ve beş yüz altmış dört P P I gibi yüksek bir piksel yoğunluğu kullanımı sunuyor. Gayet parlak canlı renkler sunan bir ekran parlak ışık altında gayet iyi bir görüntü sağlıyor. Bunun yanı sıra film izlerken, fotoğraflara bakarken oldukça iyi bir görsel deneyim sunacağını söylememiz mümkün. Telefonda Snapdragon sekiz yüz yirmi bir işlemci bulunuyor. Bu işlemciye dört gigabayt RAM eşlik ediyor. otuz iki ve altmış dört gigabaytlık farklı depolama alanı seçenekleri bulunacak telefonun. Aynı zamanda iki terabayta kadar microSD kart desteği de bulunuyor bu telefonun. L G G altının geçen yıllardaki amiral gemisi G serisi telefonlara göre çok daha şık durduğunu ve kaliteli verdiğini söylememiz mümkün. Telefonun kenarını görmüş olduğunuz gibi boydan boya metal çerçeve çevreliyor ve bu metal L G G beştekinin aksine gerçekten de metal bir kasa olduğu hissini kullanıcıya fazlasıyla yansıtıyor. Arka tarafı Gorilla Glass beş ekran camı kaplarken ön tarafta da Gorilla Glass üç ekran camı kullanılmış. Söylediğimiz gibi gayet hafif, elde fazla ağırlık hissi yaratmıyor. Bu açıdan da kullanımı oldukça zevk verecektir bu telefonun. Suya ve toza dayanıklılık var. I P altmış sekiz sertifikasıyla belgelenen suya ve toza dayanıklılık da artık amiral gemisi telefonlarda aranan bir özellik ve L G G altıda bu özelliği kullanıcılara sunuyor. L G G altının alt kısmında U S B C portu var. Bu port üzerinden üç bin üç yüz miliamper saat kapasiteli pili şarj etmek mümkün oluyor. Aynı zamanda Qualcomm'un Quick Charge üç hızlı şarj teknolojisi de bu telefon tarafından destekleniyor. Tuş dizilişi önceki modellere göre çok fazla farklılık göstermiyor. Sol tarafta ses tuşları var. Arka tarafta parmak izi okuyucusunun entegre edildiği güç butonu yer almakta. Bunun dışında sağ kenarda da sim kart ve microSD yuvasını görmekteyiz. Üstte de üç buçuk milimetre kulaklık jackı ve ikinci mikrofon yer alıyor. Altta da görmüş olduğunuz gibi bir hoparlör var. Bu küçük görünümlü hoparlör ızgarasının bir akıllı telefona göre gayet yüksek şiddette ses seviyesini sunduğunu söyleyebiliriz. L G'nin V yirmi modelini sunmuş olduğu ses özellikleri L G G altıya da taşınıyor. L G G altının arkasında on üç megapiksel çözünürlüklü iki adet kamera bulunuyor. Bu kameralar farklı açılara sahip. Bir tanesi geniş açı çekim için kullanılırken diğeri ise standart açılı yetmiş bir derecelik açıyla kullanıcılara sunuluyor. Kamera uygulaması L G'nin daha önceki G serisi telefonlarının sunmuş olduğu manuel özelliklere yenilerini ekliyor. Görmüş olduğunuz gibi farklı çekim modları arasında kolaylıkla geçiş yapabilirsiniz. Square, kare adı verilen yeni bir çekim modu bulunuyor. L G G altının on sekize dokuzluk ekranın avantajından yararlanan bu kare modunda görmüş olduğunuz gibi bir tarafta çekiminizi yapabilir, diğer tarafta da çekmiş olduğunuz fotoğrafın görüntüsünü, ön izlemesini anında yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra farklı görüntüleme modları var bu kare modun içerisinde.
Kılavuz çekimi, ızgara görünümlü çekim, bu gibi farklı çekim modları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ard arda dört tane fotoğrafı çekip bu fotoğrafların ön izlemesini, ızgara görünümünü anında ekranın diğer kenarında görmemiz mümkün hale geliyor. L G G altının ön tarafında ise yüz derece açıya sahip olan geniş açılı bir kamera var. Bu geniş açı sayesinde de selfie fotoğraflarda birden fazla kişiyi ekrana kolaylıkla sığdırmak mümkün olacaktır. Kamera arayüzünde görmüş olduğunuz gibi çeşitli güzelleştirme araçları da mevcut durumda. L G G altıda Android yedi Nougat yüklü olarak geliyor. Bunun üzerinde de L G'nin kullanıcı arayüzü mevcut durumda. L G V yirmide görmüş olduğumuz Nougat tabanlı kullanıcı arayüzü fazla farklılık göstermeden bu telefonda da yer alıyor. Tabii ki kullanıcı arayüzü biraz da L G G altının formatına uygun hale getirilmiş. Çeşitli uygulamaların yüklü olarak geldiğini görüyorsunuz. Örneğin Square kamera uygulaması var. Bir kamera uygulaması. Görmüş olduğunuz gibi çekmiş olduğunuz fotoğrafın anında ön izlemesini alttaki bölümde, kare bölümde görmeniz mümkün oluyor. Yine uygulama menüsüne baktığımızda çeşitli araçların ön yüklü olarak sunulduğunu görüyoruz. H D ses kaydedicisi ve yirmide görmüş olduğumuz kaliteli ses kaydedicisi L G G altıda da yer alıyor. Bunun dışında çeşitli uygulamalar ön yüklü olarak sunuluyor. Aynı zamanda yönetim uygulamaları da görmüş olduğunuz gibi bir klasör altında L G G altı kullanıcılarını bekliyor. L G G altı ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Mobil Dünya Kongresi'nde gezintimize devam ediyoruz. Çok daha fazla ayrıntıyı teknoblog nokta com'daki Mobil Dünya Kongresi portalında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.